Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok farklı bir map'le karşınızdayız arkadaşlar. Bugün otuz farklı şekilde kendimizi öldürmenin yolunu yapacağız arkadaşlar. Bu map'i bazılarınız izleyebilir, e, izlemiş olabilir Ahmet Aga'dan. Ben de deneyim, deneyeyim, güzel olabilir falan diye düşündüm arkadaşlar. Ya aha, kanı kırdım lan. Neyse şuraya koy. Her neyse arkadaşlar, çok uzatmadan başlayalım. Level bir fall damage. Ha, tamam. iki böyle. Şimdi bir, iki, üç. Allahu Ekber. Bu ne lan? Çok yavaş ölüyoruz. Dur, zıplaya zıplaya ölelim. Şöyle yapacağım. O bayağı gitti canımız bu sefer. Hop. Hadi. Bu nedir bir şey ya? Bunu başarabiliriz. üç kalp. Duvar kenarı. Bir buçuk kalp. Bu atlayış son galiba. Aynen bu son. Şimdi. Finish it. Dırırın. Level iki. Water. Anladım. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Şöyle. Bunda su. Danana. Na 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 na. Na na na. Kırıyor lan. Na na na. Na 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 na. Geberiyorum. Geberiyorum. Polis çağır. Anne çabuk. Geberiyorum. G G. Ve level üç. Lava. Yuh. Girdim. Yes. Ben ya. Level dört anti-gravity. Okey. Ananı satayım. Ne oldu lan öyle? Ha, anladım. Böyle kendimizi öldüreceğim. Çok zevkli lan. Vallahi. Bir kalp son. G G. Neyse. Redstone.
Şimdi bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yapacağım. Bunu hissettim, yapacağım. Pat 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 pat. Ananı satayım, ne yapıyorum be? Hı. Fırlatıcı, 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 fırlatıcı. Seni de şöyle alalım birader. Hı, seni şöyle, seni şöyle. Şöyle, şöyle alalım. Koy abi. Oyun bozuk. Şu an bunu anladım. Oyun bozuk. Oyun bozuk abi, oyun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden hemen ama hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sorunu anladım. Bende sorun varmış. Şimdi şöyle pat. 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 İndiriyoruz kendimizi. Böyle. Son yarım kalp. Tamamdır. Level altı. Hmm, bu nasıl ya? Ha, ha, ha. Böyle yakacağız kendimizi. Map'e bak lan, ne güzel. Oha, o ne ne? Level altıdayız. Oha. Level yedi. Hmm. Kendimizi mi sıkıştıracağız? İpucu lan. Kendimizi sıkıştıracağız galiba. Harika. Bayağı iyi ya. Map'in ağzına tükürdük. Benim suçum mu acaba? Kafamıza örs atacağız. Ah! Bir daha, bir daha. Acıdı. Kırılıyor lan. Örs kırılıyor. Lan örs kırılıyor. Allah! Oh be. Bu ne? The World Bed. He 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 he. Şimdi anladım. Şunu böyle yapacağım. Pat yapacağım. Pat yapacağım. Okey. Day. Night. Ulan. Şimdi gebereceğiz. Boğulacağız. Tamam arkadaşlar, bir dakika, ben bunu halledeceğim. Hmm. Girer miyiz? Girdik. Tamam, G G. G G G G G G. Oha! Hmm. What the...
Oh be, tamam, G G'yiz. Ölür müyüz? Aman o. Bir dakika çıkayım şuradan. Abi izin ver. Tamam bir daha yat. Aman okudum ne evladı. Lan ula ula gökler yarılıyor. Ha tamam. Şunu da kır. Kır abi, kır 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 kır. Hı. Bunu böyle, bunu böyle. Çat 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 çat. Bir zahmet ölelim artık. Hepsini kullanacağım lan. Tamam artık girelim. Uyu abi. Geberdik. Gebereceğiz, gebereceğiz, gebereceğiz. Yes bu be. Geberiyoruz be. Gebermeyi severim. Gebermeyi severim. Çatlıcı çat çat çatlıcı çat çat hissediyorum bu acıyı. Tamam. Level on. Nether. Nether game. Nether nether nether. Ne diyor la bu? Ana anladım ya la. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu burada. Nether'a mı gideceğiz? Ben o yüzden yalan ya. E Nether'dan nasıl geri döneceğiz? Nasıl olacak o? Nasıl? Yalan söylüyorlar. Vallahi billahi yalan. Seni am beyni. Nasıl olsa bol bol var ya. Anana. Aynen G. Şimdi gidiyoruz Osman. Ne ne ne. Ne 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 ne. Bu ne ya? Ananin. Ağzı ben ne yapacağım? E, gebereceğim. En iyisi burası. Aa, buralar. Oğlum harika bir şey la bu. Beni uçurtturuyorlar. Oh çok zevkliydi. Nedir what the? Ne olacak lan? Bunu böyle, bunu böyle mi koyacağız? Bir dakika denemelik yapacağım. Ha, böyleymiş lan. İlla bana işkence yaptıracaklar. İşkenceciler, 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 işkenceciler. Allahu Akbar. Aa gittim lan. Ula beni Nether'a gönderiyorlar ya. End'e gönderiyor. Ananı satayım. E ben atlayayım mı?
Atlıyorum. Allah! Gidelim. Yes. Level on iki. Tamam, bunu anladım dostum. Pot. Ben böyle böyle kendimi öldürürüm. Oo oo oo. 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 Hadi artık geberelim dostum. Ne kadar lanet bir pisliyiz. Kendimizi öldürüyoruz. Tamam. Neyse. Hocam, what the fuck is going on? Pat. Oklarımı çaldılar. Ah! At ve gel. At. Atsın ve gelsin. Vursun bana. Şaplak. Kırbaçla beni canımın. Abi bir buçuk kalp, bir kalp, yarım kalp. G G. Is, is. Hunger. Açlıktan gebereceğim. Şu an bunu anladım. Açlığı severim pislik. Hadi artık biraz koşacağım da hızlı hızlı gitsin. Lay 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 lay. O zaten gidiyormuş. Hadi geberelim. Hadi geberelim. Geberiyorum. Bunu hissediyorum. Hissediyorum. Bir kalbim gitti. elli saatte bir kalbim gitti. Gitti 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 gitti. Bu arada arkadaşlar bu video bir beş altı like gelirse beni sevinirsiniz arkadaşlar. Beni mutlu ediyorsunuz. Çoğu videom zaten bir on like geliyor. O yüzden size teşekkür ederim. Arkadaşlar biz bir aileyiz. Şaka yapıyorum lan. Biz nasıl aile? Şaka. Tamam. Biz bir aileyiz. Ee, bu aileye destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup destekleyebilirsiniz yani. Kırayım mı? Var ya. Var ya aslında ne yapacağım biliyor musun? Camı kıracaksın aşağı atlayacaksın ha. Gebermenin kolay yolu. Ama yapmam ya, böyle daha iyi. Uça vaça vaça arkeo. Hadi artık. Hadi canımın içi. Hadi kanımın içi. Hadi kanımın içi. Seni seviyorum içi. on beşinci levele geleceğim arkadaşlar. Gerisini bırakacağım. Geber lan. Oğlum gebermiyor lan bu.
Gebermiyoruz. Kendimiz. Na na na. Na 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 na. Yes, level on dört. Ender Pearl. En sevdiğimden. Çöp çöp çöp. Şimdi çöp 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 çöp. Allahu Ekber. Bu çok kolaydı. Potatoes diyor. Abi. Ne bu? Abi ben anlamadım. Ananı satayım. Lan su şişesiydi bu. Onunu geberdim la. Tamam arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Arkadaşlar beni desteklemek için sadece videoyu iki saniye like atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.